Merhaba sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Bağıran Megafon boşanma sonrası Barış Arduç, hayatının sırlarını açıklıyor. Olgunluk, dönüşüm ve ihanet, kıvılcımlar, zor günler, kayıplar ve sonrasında güçlü bir dönüşüm. Türk oyuncu Barış Arduç, yakın zamanda yaşadığı boşanmanın ardından Vanity Fair'e verdiği özel röportajda hayatının en samimi itiraflarını paylaştı. Yakışıklı oyuncu, yalnızca kariyerinin değil, aynı zamanda içsel yolculuğunun da kapılarını aralıyor ve değişimlerle, olgunlaşmayla ve cesur kararlarla dolu bir sürecin hikayesini ilk kez böylesine açık bir şekilde anlatıyor. İstanbul'un hareketli sokaklarından uluslararası sahneye uzanan hikayesi artık onun için bir dönüm noktasını temsil ediyor. Röportajın başında çarpıcı bir ifadeyle Arduç, ben bir alfa erkeğim. Değil mi? Tam tersiyim. Ben bir sigma erkeğim. Hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilim. Rekabet veya saldırganlık için yaşamıyorum. Daha çok nezaketle ilgileniyorum. Benim Sandokan'ım zayıflıkları olan bir adam, diyor. Arduç bu sözlerle hem kendi zaaflarını hem de olgun bir duruş sergilemenin önemini vurguluyor. Onun için özgürlük bir şans meselesi değil, disiplinin, sıkı çalışmanın ve rotayı değiştirme cesaretinin sonucudur. Bu yaklaşım aynı zamanda oyuncunun yeni başlangıçlara hazırlanırken benimsediği felsefeyi de özetliyor. Avrupa Afrika'yı gösteren dünya küresel bir fenomenin İstanbul'dan İtalya'ya yolculuğu. İstanbul'da doğup küresel bir fenomene dönüşen Arduç, kariyerinde bir dönüm noktası daha yaşıyor. beş yıllık hazırlık ve disiplinli çalışmanın ardından Sandokan rolü ona her şeyi yeniden yazma fırsatı sunuyor. Ancak bu Sandokan, klasik Kabir Bedi versiyonundan çok farklı. Kendi zaaflarını anlayan, modern, duyarlı ve nazik bir korsan. Barış Arduç bu karakterle kendi zaaflarını sahneye taşımaya hazır. Röportajda İstanbul'da geçen çocukluğunu, avukatlık kariyerini bırakıp İtalya'ya taşınmasını anlatır.